İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. E S, denizcilik filosunu büyütüyor. Türkiye'nin deniz inşaatı alanında öncü şirketlerinden olan E S Denizcilik, Deren adlı ekskavatörlü tarama dubasını filosuna ekledi. kırk dokuz metre uzunluğunda ve on iki buçuk metre genişliğinde olan Deren, on altı metre tarama derinliğiyle saatte dört yüz metre küp tarama yapabiliyor. E S Denizcilik filosu, deniz yapıları inşası ile ilgili her türlü deniz aracı ve ekipmanla donatılmış yirmiden fazla özellikli gemiden oluşuyor. iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki inşaat gemisini daha filolarına dahil edeceğini açıklayan E S Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı Erol Demirbaş, filomuzda yer alan gelişmiş inşaat gemilerimiz ile yüksek kaliteli, nitelikli projeler üreterek sektöre yön veriyoruz. Türkiye'nin deniz yapıları inşaatı alanında en gelişmiş deniz filosuna sahibiz, açıklamasında bulundu.